Nedir? Algoritma ile olan alakanız nedir? Bir onu bilebilirsek herkesin hoşuna gidebileceği, herkesin seviyesine hitap edebilecek bir seviyeyle başlarız. Yoksa en temelle başlayacağım. Ki hızlıca ben şu kadarını biliyorum veya hadi herkesin bilmediğini varsayayım. Ben biraz biraz biliyorum veya ben şuralara kadar biliyorum diyebilecek olan varsa onlar yazarsa seviniriz. Evet, herkes temel seviyede sanırım. Kimse bir şey yazmadı. Tamamdır. O zaman algoritmanın tanımıyla başlayalım. Şimdi burada anlatırken okulda gördüğünüz kadar sende temel var. Hangi bölüm kaçıncı sınıftasın onu söyleyebilirsin. Okulda gördüğünüz kadar diyen arkadaş. Ve bu bir gruba hitap eden bir cümle mi yoksa sadece yazan arkadaş için mi? Onu da söyleyebilirseniz. Tamam, ben yine de algoritma ile başlıyorum. Algoritma şudur. Elimizde bir sorun vardır. Bu sorunu çözmek için veya bir gerçekleştirmemiz gereken bir süreç vardır. Bu süreci gerçekleştirmek için sonuca ulaşabilmek, uygulamamız gereken adımları bize ifade eden yapıya alıyoruz. Bu günlük hayatımızın her yerinde yaptığımız basit işler de olabilir. Programlama tarafına girerseniz şeyler de olabilir. Bir bilgisayarı açmanın, bir program yazmanın kendi algoritmasını da yazabiliriz. Bunu bir program olarak düşünmeyin, sadece bir adımları ifade etmek olarak düşünün. Salondan çalışma odama gelme sürecimin algoritmasını yazabilirim. Kanepeden kalkışım, salonun kapısına gidişim, koridorda yürüyüşüm. Bunların hepsini iş adımlarına bölüp daha sonra bunu bir algoritma adı altında size sunabiliriz. Aslına bakarsanız algoritmanın amacı biraz divide and conquer mantığıdır. Önünüzde bir sorun vardır. Onu ufak adımlara, ufak parçalara bölmeye çalışırsınız birbiriyle yakın özelliklerde veya aynı özelliklerde. Daha sonra bu yapıları ayrı ayrı zamanlarda çözüp bir finale ulaştırırsınız.
NASA'nın uzaya roket göndermesini düşünelim. Tek bir adımda yapmaya çalışılacak bir iş değildir. O yüzden bir yazılım ekibi vardır, bir donanım ekibi vardır. Utility'leri sağlayan, bu farklı parçaların birleşmesini sağlayan ekipler vardır. Hepsinin farklı bir görevi bulunur. Bu görev tanımları çıkartılır. Sen bunu yapacaksın denir. Herkes görevini yaptıktan sonra başka bir ekip bunu devralır. Tamamlanmış parçaları tekrar birleştirir. Böylece final sahnesine ulaşılmış olur. Roket tamamlanır, yazılımı yapılır ve uzaya çıkar gibi. Birkaç tane ufak algoritma örneği yapacağız. Öncesinde bir de flowchart'tan bahsetmek istiyorum. Flowchart programlama, bilgisayar mühendisliği arkadaşlar da var sanırım. Onlar daha bu konuya hakimdirler veya programlama ile alakalı bir şey görmüş arkadaşlar görmüşlerdir bunu. Algoritma dediğimiz şeyin görsel bir şekilde ifade edilmesini sağlar. Neden görselliğe ihtiyacımız var? Birincisi, herkes yazılı şeyleri çok iyi anlayabilecek diye bir şey yok. Görsellik her zaman akılda kalıcı olur. Daha iyi hitap eder insanlara. İkincisi, bunu herkesin anlayabileceği, ihtiyacımız olan, yapmamız gereken şeyi herkesin anlayabileceği seviyeye indirmemiz. İleride bir yazılım projesinde çalışmanız gerekirse, ve bu aslına bakarsanız sadece yazılım değil, donanım projesi de olabilir. Donanımı da yine teknik arkadaşlar bilir. Donanım dediğimiz aslına bakarsanız çoğu kişi için bir bilgisayar olabilir ama aslına bakarsanız donanım gerçekte bir gömülü sistemdir ve oranın da bir yazılım yapısı vardır. Logic gate'leriyle bizim dijital olarak yazdığımız yazılımı donanımcılar donanım seviyesinde de yazabilirler. Dolayısıyla orada da işe yarayacak bir şeydir. Flowchart yapmak istediğiniz şeyi görsel hale getirir. Birkaç tane flowchart örneği de vereceğiz. Birkaç öğesi vardır. 5 ya da 6 tane yanlış hatırlamıyorsam. Onları göstereceğim. Derinlere inmek isterseniz bir tane link vereceğim. O derinlerden bakabilirsiniz diyeceğim. Ben flowchart'a kadar anlattıktan sonra Gürcan Bey devralacak. İkinci kısımda niyetimiz Gürcan Bey size bir program yazarak, ufak bir C# uygulaması yazarak neyi nasıl kullanabilirsiniz? Teknik anlamda C# özelinde nedir? Onlardan bahsetmeye çalışacak.
Aklınıza gelen bir sorun var mıdır? Hemen onu sorayım. Mesela diyebilirsiniz ki bu eğitime katılmanın flowchart'ını çıkartabiliriz. Daha doğrusu algoritmasını çıkartabiliriz, değil mi? Önce algoritma için birkaç örnek verip ondan sonra flowchart kısmına geçeceğim. Yapmamızı istediğiniz, üzerinden yürümemizi istediğiniz bir algoritma var mıdır? Siz onu söyleyin. Ben de o sırada az önce verdiğim örneği algoritmasını anlatayım size. Teams uygulaması üzerinden bir toplantı yapacağız. Bize patronumuzun söylediği veya müşterimizin söylediği ihtiyaç bu. Teams uygulamasını bana öğretin demek istiyor. Onu öğretmek için biz önce kendimiz anlamamız lazım ve algoritmasını çıkartmamız lazım. Ne yapmamız gerek? İlk önce bir bilgisayarımız veya telefonumuz olması gerek. Sadece bilgisayar üzerinden ilerleyeceğim basit indirgeyebilmek için. Bilgisayarımız olması gerek dedim. Bilgisayarımız oldu. Bir Teams toplantısına ihtiyacımız var. Teams toplantımızın linkini de daha önceden aldığımızı varsayıyorum. O zaman ne yapacağız? Bu linke erişeceğiz. Adres çubuğunu beğendiğimiz, sevdiğimiz tarayıcıyı açacağız. Adres çubuğuna bahsettiğimiz linki yazacağız. Daha sonra tarayıcı bizi gitmek istediğimiz Teams sayfasına yönlendirecek. En sonunda da tarayıcıda veya eğer ki Teams uygulaması yüklüyse o uygulamada bize bu toplantı açılmış olacak. Açtıktan sonra Teams bize iki tane şey soruyor. Kamera ve mikrofonunu açayım mı? Bunları da hemen algoritmaya dahil edelim. Bir sonraki adımımız bu durumda ne olacak? Mikrofon izni vermek olacak. Kamera izni vermek olacak. Bahsettiğim cümle, kurduğum cümlelerin her birini algoritmada bir adım olarak düşünebilirsiniz. Daha sonra ne yapacağız? Başkalarının da bu toplantıya gelmesini bekleyeceğiz ki gerçekten bir toplantı olabilelim. Burada biraz beklememiz gerekecek. Onun için de bir süre boyunca ekrana bakacağız. Katılımcı sayısına. Katılımcı sayısı bizim istediğimiz sayıya yakın mı? Diyelim ki 3 katılımcıya ihtiyacımız var bizim. Katılımcı sayısı 3 olana kadar beklemeye devam edeceğiz. Burada bir döngü yapısı görüyor olacağız. Daha sonra katılımcı sayısı istediğimiz yere ulaştığı zaman toplantının standart sürecine başlayabileceğiz. Toplantı başlamış olduğu için bizim algoritmamız burada bitecek. Burada hızlıca ne anlatmış olduk? Bir meeting toplantısının nasıl katılıp toplantıya başlayacağız sorusunun sürecini, algoritmasını çıkartmış olduk.
Günlük hayatta yaptığımız her şeyin algoritmasını çıkartabiliriz dedim. Salondan gelişim, bir team toplantısına katılışımız. Biz bu eğitime hazırlanışımızın algoritmasını çıkartalım. Bununla alakalı bize bir geri dönüş geldi. Dediler istendi ki böyle bir eğitim yapabilir miyiz? Ne yaptık? Yapabilir miyiz diye bir kendi içimizde konuştuk. Bir kontrol mekanizmamız var, bir sorgulama, evet hayır durumumuz var. Yapalım diye karar verdik. Daha sonra bir tarih belirleme süreci geldi. Tarih önerisi geldi. Bize uygunluğu tartışıldı. Bizim tarih önerimiz oldu. Burada bir git gel adımları oldu. Burada bir döngü yapısı, devam eden, tekrar eden bir yapıdan bahsedebiliriz. Daha sonra bunun kararını verdikten sonra saatin kararını verilmesi var. Hangi seviyede verileceğinin, eğitimin verileceğinin kararı var. Bunlar için birer kontrol mekanizmaları koyacağız. Koyduk daha doğrusu. En sonunda da böyle bir eğitim yapmaya karar verdik ve bugün buradayız. Şimdi bunları çok sözlü anlattığım için kafanızda çok çok belirsiz halde olabilir. O yüzden ekranımı paylaşacağım. Ekranımı görüyorsunuz değil mi? Görülüyor mu? Görülüyor. Tamam. Flowchart'la diyoruz. Flowchart için az önce bahsettiğim link burası. Bunun linkini ayrıca paylaşacağım sizle. Ben öğrenciyken kullandığım bir flowchart uygulaması vardı. Web tabanlı bir şeydi. Adı Flow.io'ydu. Flow.io değil, özür dilerim. Draw.io'ydu. Daha sonra ismi diagrams.net olarak değişmiş. Bunun da linkini paylaşacağım. Burada ben Google Drive'ı bağladığım için direkt dedim ki yeni bir Drive, oradan var olan bir diyagram mı açayım yoksa yeni bir tane mi oluşturayım? Yeni bir tane oluştur dedim. Burada çeşitli seviyelerde diyagramlar oluşturabiliyorsunuz. Biz flowchart oluşturacağız. Bunu seçersem örnek bir tane flowchart çıkartacak. Hatta bir tanesini seçelim.
Bir tane bize flowchart örneğiyle açtı. Buraya getirdim. Draw.io çok güzel bir örnek ama online çalışıyor. Her zaman online olma imkanınız yoksa eğer farklı yöntemler, farklı programlar kullanabilirsiniz. Bunlardan en basit ve çoğunuzun üniversitede olduğunuz için Microsoft'un lisansını veriyor hepinize. PowerPoint'te yapabilirsiniz. Flowchart objeleri orada da var. Burası kadar basit olmadığı için orası birkaç ekstra adım eklendiği için ben buraya göstermeyi tercih ettim. O PowerPoint'te yapabilirsiniz. <laughs> Pardon. Bir diğer seçeneğiniz yine Microsoft'un bir ürünü Visio. Visio ürünü Microsoft ayrıca satıyor. O yüzden üniversitede lisansınız var mı diye kontrol edebilirsiniz. Eğer lisansınız varsa Visio kullanabilirsiniz. Visio'nun bütün amacı bunları gerçekleştirebilmek. Çok güzel diyagram çizme araçları var. Başka nerede yapabilirsiniz? Bir kağıt kalemle yapabilirsiniz. Aslında bakarsanız çok komplike şeylere ihtiyacınız yok bir diyagram hazırlayabilmek için. Şimdilik biz Diagram Snap üzerinden yapmaya devam edeceğiz. Hemen verdiği örneğe başlayalım. İlk durumumuzu yazmış burada. Lamba çalışmıyor demiş. Bu bir state'i ifade ediyor. Bu input olabilir, bir bilgi olabilir, ekstra bir bilgi, bir süreç olabilir. Hangisinin ne manaya geldiğini birazdan anlatacağım. Birazdan resmini göstereceğim daha doğrusu. Ama burada sadece anlatarak üzerinden geçmek istiyorum. Okla bir sonraki adıma geçiriyor bizi. Burada bir diamond şekli var. Lamba takılı mı yazıyor içinde. Bu diamond şekilleri karar verme mekanizmasını ifade eder. Cevabı evet veya hayır olur genel itibariyle. Farklı şeyler de olabilir. O sizin tasarımınıza kalmış. Lamba çalışıyor mu sorusunun cevabı hayırsa lambayı tak. Bir sonraki adımımız bu. Lamba takılı mı sorusunun cevabı evetse başka bir karar mekanizmasına geç diyor. Lamba bozuk mu diye çevireyim. Evetse lambayı değiştir. Hayırsa lambayı tamir et. Enteresan bir şey olmuş. Lambayı nasıl tamir edecek bilemedim ama. Şimdi normal şartlar altında Okullarda eğer flowchart yapmayı gördüyseniz genel itibariyle şurada biraz daha köşeli gibi yapılan şu sembol bu. Bunun daha da ovali hatta start ve end olarak yazılır. Buraya koyayım. Bu aslına bakarsanız kendinizi kontrol edebilmeniz için de güzel bir yöntemdir. Tavsiye ederim. Eğer özellikle böyle bir şey yapmayın diye belirtilmediyse size. Buradan ne faydası oldu bize? Giriş yerimizi kesin olarak görebildik. Bu algoritmamız daha karmaşık olabilir de. Giriş yerimizi kesin olarak start'tan gördük. Nasıl kontrol etmeye başladığımızı gördük. Daha sonra mesela burada lambayı tak dedikten sonra bu aslında son adımdı dedik. Böyle yapayım. Bu aslında son adımdı deyip end'e geri götürebiliriz. Böylece bu adıma gelen bir kişi acaba bitti mi? Ne oldu şimdi? Bir ikilemde kalmamış olur. Veya burada bu karar mekanizmasının sonucunda lambayı değiştir adımı geldi. Bunu da böyle end'e getirirsek bütün sonuçlarımız, açıkta kalan uçlarımızın bir finale erdiğini gösterebilmiş oluruz. Tercih olarak kullanabilirsiniz. Ben genel itibariyle algoritma yapacaksam start end kullanmaya çalışıyorum diyeyim. Burada yine biraz daha köşeli ama iyice oval bir yapısı var. Daha sonra oklarımız var. Oklar bizim için çok önemli. Hangisi nereye gidiyor onu ifade ediyor. Buradan çıktı ve şu iki noktaya gidebildi. Bu bir karar mekanizması. Veya buradan çıktı buraya. Karar mekanizmaları hariç diğer objelerde genelde oklarımız